Veren Allah, alan Allah. Unutma. Hakkımda, kanımda sana helal olsun. İyi ki benim oğlum olmuşsun. Annenle kardeşin sana emanet. Onlara sahip çık.
Vereni bilmem ama alan Bozdoğan. Bunu da sakın unutma.
Gitmedin mi?
Geri geldim.
Çok üzüldüm Ömer. Başın sağ olsun.
Bana kırgındı. Keşke biraz zamanım olsaydı. Anlatabilseydim. Ben senin yüzünü eğecek bir şey yapmadım baba. Devletime, milletime faydam olsun istedim. Diyebilseydim. Gözleri açık gitti Berrin. Bu eller bugüne kadar bu kadar acı, bu kadar zor hiçbir şey yapmamıştı. Ellerimle kapadım babamın gözlerini.
İçten içe o da biliyordu Ömer. Sana kızdığında, küstüğünde, hatta seni ihbar etmek isterken bile senin böyle bir kötülüğe bulaşmayacağını hissediyordu.
Daha iyi anlıyorum şimdi seni. İnsanın babası ölünce sırtını yasladığı dağ çekiliveriyor arkasından. Kaç yaşında olursan ol. Tutunacak bir yer arayan çocuk gibi kalıveriyorsun.
Biliyorum canım. Şu an söylenebilecek hiçbir sözün bir anlamı yok senin için. Ama şunu düşün. Baban çok iyi bir insandı. Ardında senin gibi, Didem gibi iki tane evlat bıraktı. Bir insan için bundan daha büyük gurur ne olabilir ki? Hı?
Harbi bize sormadan nasıl yurt dışına çıkıyor? Hem de böyle bir vaziyette. Bu işin arkasında onun olmadığı ne malum?
Öfkelenmekte haklısın Tatar. Ama o kadar da değil.
Ne kadar Turan? Bu yemek organizasyonunu yapan Harbi. Biz de onun lafına uyduk. Ömer'le beraber kalktık Ferhat'la buluşmaya gittik. Biz kardeşinin zırvalıklarını dinlerken o Ömer'in babasını aldı. Biz de boş bulunduk. Pekala İskender'i de alabilirdi.
Hesabı sorulacak. O Bozdoğanlar denilen psikopatlardan da, arkasında kimler var onlardan da. He, ben bu Harbi ne halt ediyor bilmiyorum ama ben bütün gücümle senin yanındayım Tatar.
Bu işi başımıza bela eden Boris. Haber gönderdi. Bozdoğanları bize vermezse ne ticaret kalır aramızda ne de hukuk diye.
Onlar savaşı çoktan göze aldılar Turan. Boris'ten şimdi bir bardak su istesen, sırf savaşa neden olsun diye onu bile vermez.
Allah kendi bilir. Bizi iş adamı olduk. Ticaretten başka bir şey düşünmüyoruz sanıyorsa, biz savaşa girdik mi? İstanbul'da taş üstünde taş, omuz üstünde baş bırakmayacağımızı ona da hatırlatırız.
Beni asıl endişelendiren düşmanlarımız değil, dost gördüklerimiz. Boris içimizden biriyle anlaşmasa savaşı göze alamaz.
Vallahi bu böyle olmayacak Turan Bey. Arayalım Harbi'yi. Gelsin kuşkularımızı gidersin. Ha yo, eğer dönmeyecekse gittiği yere yerleşsin. Bir daha da bu memlekete dönmez.
Kardeşinin durumu nasıl Ferhat?
Buyurun. Ömer'le ilgili bahsi kazandı. Keyfi yerinde.
O zaman seni